Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra Minecraft'ta arkadaşlar Modern Evler serisiyle karşınızdayım. Sol tarafımda Gitarist TV, sağ tarafında da Pamir kardeşim var. Onlarla birlikte arkadaşlar son zamanlarda trendleri inlettiğimiz oyunumuz Among Us karakterlerinden ev yapacağız. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldin Gitarist, hoş geldiniz Pamir.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu arada sizlerden de bu videoya bol bol like bekliyorum. Like atmayı lütfen unutmayın. Kaan abi özledin mi Minecraft'ı?
Abi çok özledim. Uzun süredir de modern evler yapmak istiyordum. Yani güzel oldu.
Bence de abi. Bu defa serimizde dediğim gibi Among Us karakteri yapacağız. Pamir'cim hangi renkte Among Us karakterinden ev yapacaksın?
Abi ben siyah istiyorum, bir sıkıntı yoksa sizin için.
Tamam, Pamir'e siyah verdik. Gito sana.
Abi mor yapabilirim, sarı yapabilirim. İkisinden biri.
Sarıyı istiyorsan bana bırak. İstiyorsan sen kendin al. Tabii fark etmez ama.
Tamam, mor bende. Mor bende. Tamam.
Tamam. O zaman hazır mısınız arkadaşlar?
Bu videoyu arkadaşlar kaç K like gelsin? O sen söyle bir şey.
Kaan abi bu videoya arkadaşlar elinizden geldiğince bol bol like atın ki Minecraft'ı özlediğinizi ve bu serilerin daha fazla gelmesini istediğinizi anlayalım. Ondan dolayı bol bol like atın.
Süper.
Sizlerden 50k like bekliyoruz. Hazır mısınız?
Evet abi.
Hazırım.
Abi o zaman şöyle biraz aralıklar verelim. Şöyle Kaan abi sen biraz daha uzağa git.
Tamam.
Pamir sen gidin lan buradan.
Tamam.
Terk edin oğlum, Minecraft benim evrenim. Evet. Şöyle hazırsak. Haydi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar yaklaşık 45 dakikadır, aslında 44 dakikada 45 diyeceğim tamamını böyle şeye yansıtmak için. 44 dakikadır arkadaşlar çalışıyoruz ve çok güzel yapılar yaptığımızı düşünüyorum. Daha arkadaşlarım yapılarını görmedim. Benimkini zaten siz yaparken gördünüz. Evet arkadaşlar evler muhteşem değil mi?
Yani.
Mükemmel.
Vallahi şu an Minecraft karakterlerimiz görüyor. Bence muhteşemler. İlk olarak benim evimden başlayalım mı?
Başlayalım abi.
Tabii abi.
O zaman arkadaşlar benim evimin dışı gördüğünüz gibi uçun abi şu şekilde. Among Us karakterim var ya benim kendi, hani böyle taçlı maçlı. Onu yapmaya çalıştım. Renklerini birebir yansıtmaya çalıştım.
Abi çok iyi olmamış mı ya Pamir?
Aynen abi. Şu taç var ya, şu taç detayı var ya. Çok 10 numara olmuş ya.
O tacı da ileride anlayacaksınız. Evimize sol taraftan giriliyor arkadaşlar. Gelin
Vay.
Girelim.
şimdi ben satıcı gibi, tamam mı? Ben emlakçı gibi size satmaya çalışacağım.
Tabii. Tabii.
Evimiz gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan böyle giriyorsunuz. Aa, bir bakıyorsunuz böyle hoş bir
Hı. Kapı yok. Ha varmış.
Ha.
lobi karşılıyor kardeşim.
Ha böyle de şey oluyoruz.
Pamir sakin ol Pamir.
Ya Pamir, bak Pamir köpek gelir. Yağmurda falan hayvan bak şuraya sığınmasın mı?
Ben
Evet.
Ne kadar ayıp ya, ne kadar ayıp ya.
düşüncesizim.
Ne kadar, ne kadar. Bir dakika lan bu Kaan, şu Pamir ha.
Ha bu ben abi.
Aynen bu ben. <laughs> Arkadaşlar burada kapımızı açıyoruz. Şöyle buyurun.
Sonra vay be.
Bizi küçük bir hol ya da salon diyebilirsiniz. Burası karşılıyor. Üst katımız Minecraft tapınağı yaptık. Böyle tapınıyorlar.
<chuckles>
Burada gözlerinizi kapatıp su eşliğinde ferahlayabilirsiniz. Böyle kapatın gözlerinizi.
Hımm. Kapattım abi.
Oh, kapattım.
Meditasyon gibi. O!
Evet abi bak sesi duyuyorsunuz değil mi? Muhteşem.
Abi lavabo ne tarafta?
Yukarı baktığımız zaman bizi şöyle hoş bir tavan şekilli şükürlü bir şeyleri karşılıyor. Lütfen suya girmeyelim Pamir Bey. Suyumuz kutsal.
Pardon.
Öyle her şey girmeyelim yani. Böyle olmuyor.
Pardon.
Oğuz Pamir'in tuvaleti geldi.
A evet, su sesi beni şey yaptı.
Nereye yapacak çocuk?
Tuvaleti bir dakika.
Kutsal suya mı işesin?
Tuvalet kutsal yerde tuvalet mi olur?
A içine kaçtı.
Olmaz.
Heh.
İçine kaçtı.
Evet.
Tamam.
Hayır, kaçırırım böyle.
Tutacaksın kardeşim, kusura bakma.
Buyurun.
Pardon abi.
Buyurun gelin böyle. Buradan yukarı Nirvana'ya ulaşma dediğimiz merdivenlerimizden yukarı doğru çıkıyoruz.
Vay be, ulaştım.
Kendinizi Nirvana'ya ulaşmış gibi hissetmek için burada harika çöl manzaramız ve şurada solda gördüğünüz gibi efsanevi Pegasus'un, pardon neydi lan? Tutankamon'un
Tutamayan come on.
Tutankamon'un mezarlığı sol tarafımızda bize eşlik ediyor.
Evet.
Sağ ol Pamir'ciğim.
Evet.
<laughs> Evet. Buradan arkadaşlar evin dışına şekil şükül yapmamak için evin içinden şurayı yine güzel bir kütüphane yaptık. Burada istiyorsanız kitap okuyabilirsiniz. Ama yukarı çıktığımızdaki harika manzarayı sizlere göstermek istiyorum. Şöyle çıkalım.
A, tabii efendim.
Tabii ev, evet taca çıktınız.
Oha, taca çıktık.
Artık bir kralsınız. Buradan şöyle buradaki manzaralar gözünüzü bozabilir.
Ah!
Şu tarafa doğru bakabilirseniz daha iyi olur.
Ha.
<chuckles>
Oradaki manzaralara o kadar çünkü şey yapmıyoruz.
<chuckles>
Evet. Gördüğünüz gibi artık bir kralsınız.
Abi.
Buradan harika. Şu taraftan gün batımı oluyor. Bu arada evimiz güney, batı, doğu, batı, kuzey, güney her türlü cepheden güneş almaktadır. 4 mevsim ısıtmalı ve soğutmalı.
4 mevsim.
Hocam.
Evet.
Vay be.
Hocam bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Ben bu eve 10 üzerinden gerçekten 10 vermek istiyorum. Abi mükemmel düşünülmüş her şey.
Çok teşekkür ederim. Tabii ki evin dışı bir şekil olduğu için içini ona göre uydurmamız gerekti. Dışarıdaki konsepti çok bozmadan evi tasarlamamız gerekti. Bu şekilde oldu.
Evet.
Beğenmenize sevindim. Umarım handaşlar da beğenmiştir. Beğendilerse zaten bol bol like gelmiştir şimdiden. İkinci evimize geçelim. Burada grili bir ev görüyorum.
Evet, bir iç mimar dışı nasıl yapabilir adlı çalışma bu. Hemen size şurada.
Oo, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Ev gerçekten arka tarafında birincisi evin zaten aynı şekil yok.
Biraz çok yemiş gibi.
Oradan bir kayıp etmiş. Ön taraftan kötü değil. Mesela benimkine bakın. İki taraftan da Among Us karakteri.
Hayır bak.
Evet.
Gel bir, gel bir arka tarafa.
Geleyim canım.
Gel bir şey göstereceğim.
Arkada bir şey yok, gösterecek oğlum, dur sakin.
İşte evet, arkada bir şey yok abi, şeyi gösterecektim hani.
<laughs>
Bir tekrar
<chuckles>
Tamam gel gel.
baksın. Bir tekrar baksın.
Gel mimar olarak sat. Gel soru sorarım ama.
Anlat bize ev, güzelce evini.
Tabii bak şimdi girişin bak vücudun neresine denk geldiği zaten aşikar gördüğün gibi.
Heh. Bacak arası, evet. Oradan giriyoruz.
Evet, buradan giriyoruz böyle ve bizi evimizin triplex yapısının aslında iki ya daha 3. katı çıkamadık malum, eşyalar pahalılaştı, dolar uçtu, yarıda bıraktık.
Bu arkaya da baksaydık, şurada iki tane oda var hocam.
Onları anlatacağım işte. Yani demeye çalıştığım şey burada şu anlık dubleks, tamam mı? Ama aldığınız zaman triplex olabilir. Tabii her şey.
Olabilir derken ha, fazla gereksiz yer mi kullanılmış?
Tabii, evet. Şimdi bakın. İlk taraf
Evet. Bunun niye kanadı var anlamadım ki, kanatlardan geçemiyor.
evet, şöyle şimdi
Bu ne lan?
bu abi abdest almak için.
<laughs> Oğlum buna nasıl abdest alıyorsun?
<laughs> Oğlum boruyla abdest mi alınır?
Böyle abi alıyorsun. Ya şurada
<laughs> Oğlum çeşme mi yapmaya çalıştın? Ne yapıyorsun?
aynen abi.
Ha, çeşme mi bu? Ha tamam.
Hayrat abi hatta.
Allah'ım ya.
<chuckles>
Bu ne kanka?
Ha.
İstersen. Abi oraya da şöyle oturuyorsun. İşte oturuyorsun abi. Hatta biliyor musunuz?
Tabii. Gusül abdesti için o soru.
Siz geldiniz ya.
Büyük ihtimalle abi.
Siz geldiniz ya.
Heh.
Aslında diyorum ki şuraya bir
Bir şey yapacak da bekliyoruz.
Bir şey yapacak ama bekliyoruz.
şuraya bir yaparken sağ tarafta Freud'un bilinçaltı eserlerini okuyarak
Ha.
Evet.
aslında hani bu hareketin
Oğlum abdest alırken tuvalet yapılmaz kardeşim. Burada çarpılırız, saçmalamayın.
ha.
Bu ev hatalı.
Evet, çıkalım bu odadan.
Ev
Evet,
Abi
hatalı.
yavaştan yavaştan.
ev hatalı, burayı kapatın.
Tamam, burası şey abi. Bu kadar. Evet, burayı kapatmak lazım. Bunu halledeceğim.
Hayır kardeş, şöyle kapatmak lazım.
Hatalı.
Ha, aynen.
Ay ay lan dur.
Haç yapsaydım bir de istersen.
<laughs>
<chuckles>
Evet, devam edelim biz evimize. Boş verin.
Evet, burada yüksek olasılık <chuckles> burada nasıl bir aykırılık bekliyor?
Burada acaba ne bekliyor bizi? Hadi bakalım.
Bir çıkar mısınız beyefendi? Benden izinsiz.
Evet. İçeri girdik. Aa.
Burada 2 adet yatağımız var. Bir oğlan, bir kız evladınız varsa hani oğlanı şuraya yatırırsınız.
Güzel.
Hani fantazi olsun diye. Kızı da buraya. Ha, tabii bu size.
Yani renklerin çok önemi yok abi. Pembe seven erkek de olabilir.
Tabii. Tabii.
Hiç sıkıntı yok.
Hatta öğrencilerimiz zeki olsun diye kütüphane de yaptırdım. Gördüğünüz gibi.
Vay be. Şu an yaptırıyor ama.
Şu an yaptırdı. Yemin ediyorum adamın gönlü zengin. Evet, teşekkür ediyoruz. Ya ben bunu bireysel ev olarak kullanmak istiyorum. Siz kafanıza göre ama şey yapmışsınız. Her neyse, tamam çıkalım.
Yok, o çocuğu öyle ya da böyle yapacaksınız. Neyse.
O çocuğu mu?
Evet. <laughs> Devam edelim.
Tamam.
<chuckles> Burada bizi aslında daha böyle ergen gençlerin daha rahat takılabileceği bir oda bekliyor. Ve bu odada bilin bakalım ne yapacaksınız?
Niye ergen gençler?
Bu odada da kitap okuyup manzaraya karşı yok yok cam.
Kitap okuyacağız. Camı kapatmazsak. O manzara da güzelmiş. Allah'a şükür.
Tabii.
<laughs> Yani ya şöyle bakıyorsun.
Allah'a şükür evet karşımızda bir çöl var. Evet.
Diyorsun ki Allah hani benden daha iyisi var. Keşke o ev benim olsaydı deyip sineye çekiyorsun.
Aynen aslında yani.
Güzelmiş kardeşim.
Evet, gördüğünüz gibi basın nasıl olduysa bir kütüphane oldu burada. Ve son olarak
Pamir. Evet Pamir Bey.
söyleyin, söyleyin, çekinmeyin.
Yok yok en son. Pamir Bey buyurun.
İşte burada da camımız var gördüğünüz gibi.
Bu kadar.
Hatta burada da manzaraya karşı kitap okuyabilirsiniz.
Kitabı okuyabiliyoruz.
Hani burada
Abi bir şey söyleyeceğim de yani günlük hayatta kitap okuyan şu anda çok az insan var. Gerçekten ben bu evi takdir ediyorum o yüzden dolayı. Kitap okumaya insanları yönlendiren bir ev. Yalnız evin şurada tavan arası var.
evet, teşekkür ederim.
Burası tozlanır.
Orada da, orada da, orada da, orada da sizi yalnız bırakmıyoruz.
Ya burada da mı? Burada da mı?
Orada da, burada da sizi yalnız bırakmayıp
Yeter artık.
Evet.
okuma alışkanlığınızı her yere taşımak için kütüphane yaptırıyoruz.
Bu evde büyük ihtimalle fena alerji oluruz abi tozdan falan.
Oğlum.
Ben şöyle yavaştan dışarı doğru. Ah çıkamıyorum. Bak zıplamam gerekiyor. Ev...
A!
Bak bu neden sağlıklı bir hayat için spor.
Ya yok. Tövbe estağfurullah. Buyurun.
Hatta evin girişinde de aslında 2 kitap okumaktan çok zarar gelmez diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz Pamir Bey. Evet. Ya evin zaten neresinden girildiğinden anladık abi. Hani kapının neresi olduğunu falan, evin nasıl
Evet, evet.
Evet.
olabileceğini anladık. Geldik Gitarist TV'nin evine. Şimdi
Abi şöyle bir havadan
Almayacak mısınız? Neyse.
yani puan vermeye gerek yok.
şöyle bir evin etrafında dolaşırsak arkadaşlar. Dolaşalım bir görelim.
Oo bir dakika, Among Us'taki bir yaratığı yapmış. Bir insanı öldürürken yapmış. Vay be. Adam iyi çalışmış ha söyleyeyim.
Evet.
Ya dışarıdan güzel konsept.
Gelin abi şöyle en aşağıya gelin.
Evet.
Bir kapı göreceğiz tam arada. Buyurun.
Aa, bu da güzel.
Aa, ölün...
Bakın buradan girdiğimizde
Heh. Evet Kaan Bey.
şurası olmamıştır. Heh, tamam. Evet,
Aa.
Ot vardı evde.
buradan girdiğimizde
Otu yırttı. Heh.
O.
birinci kat bizi karşılıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz bu katta. Yani hol olarak kullanabilirsiniz.
Evet.
Ne bileyim şuraya bir koltuk falan atarsınız. Oturursunuz arkadaşınızla falan.
Haklısınız.
Birinci kata çıkalım. Buyurun gelin.
Buradaki kapı ben çok merak ettim.
Anlatacağım en son, en son
Ha.
Kaan Bey hiç güvenlik yok ama çıkarken bir korkuluk yapar insan yani.
gel.
Düşsek ne olacak yani şurada?
Ah, ah, ne oluyor? Ah.
Efendim buraya ev sahibi aldığı zaman onlar yaptırılacak. Şu anlık hani gerek yok.
Anladım.
Şimdi arkadaşlar bu katımızda mesela televizyonunuzu koyarsınız şuraya. Şurada yine bir koltuk, yine bir şeyler, internet kafe falan yaparsınız buraya. Bir şeyler yaparsınız yani.
İnternet kafe güzel fikir bence de aynen.
<chuckles> Evet, kat kat internet kafe işte. Tam Among Us'ta.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben çok yine beğenemedim ya. Bir sıkıntısı var. Her neyse devam et.
Ama bir eksik var değil mi? Bir eksik hissediyorsun.
Ne eksiği var ya?
Ya yani şurada
Abi.
Çıkın.
baksana
Yani
Bak yine kütüphane koyuyor.
gereksiz bir boşluk. Ben bunu ne yapacağım? Bunu nereme ne yapacağım yani? Bu ne?
abi bir de
Kardeşim oraya da iki bilgisayar koyarsın ya. Allah Allah.
Allah. Oğlum yukarı çıkarken aşağı inerken takır tukur ses gelir ya. Böyle şey mi olur? Evet. Yeşil perde güzel olmuş ama.
aynen videoya çekmek için herhalde.
<chuckles> Yeşil perde değil o.
Öyle anlıyor. <laughs> Evet yukarı doğru çıkalım.
Buyurun en üste gelelim. En üste geldiğimizde burada bir küçük bir balkon
Vay.
Bu ne lan?
karşılıyor.
Ha pardon.
Oğlum ben göstermediğim yerlere girme. Dur.
Pardon merak ederler ya çocuklar. Heh.
Heh, buradan mesela Oğuz'un evi görünüyor falan.
Evet.
Pamir'in garip evi görünüyor.
Pamir'in evi gerçekten abi çok kötü gözüküyor. <laughs>
<chuckles> Evet.
Allah.
Burada da böyle arkadaşlarınızla 1-2 bilgisayar atar oyun oynarsınız.
Abi bir şey söyleyeceğim. Pamir'in bir şeye benzemiyor mu? Among Us'taki pet tamam ama yeni bir pet çıkmış. O da bal kabağı. <laughs>
<chuckles>
Bunlar hep geleceğe yatırım öncelikle.
Buyurun gelin abi.
Tabii kardeşim.
Şu ara odaya girelim. Arada bir odamız var.
Girelim.
Ara O.
Oo, dil ve diş.
Buradan istersek böyle bakıp şöyle mesela yine Pamir'in değişik eviyle karşı karşıya kalabiliyoruz.
Benim evimin manzarası bu evin fiyatını arttırıyor. Ben bundan eminim.
<chuckles>
Ya adam şey diyor değil mi? Orada da yaşayabilirdim Allah'ım deyip şükrediyor yani.
<laughs> Aynen yani.
Doğru söylüyorsun kardeşim.
İmri şükrediyor diyor o.
Peki Kaan Bey, ben bu yandaki eve giriş var mı ya? Onu merak ettim.
Tamam, buyurun gelin, en aşağı inmemiz gerekiyor. Buyurun.
Ya şuradan atlasaydık 2 saat evin içinden gezdiriyor yine ya.
Buyurun gelin.
Kesinlikle. Bu arada kütüphane çok...
Dur lan, yoksa iki ev arası bağlantı mı var? Bizi şaşırtacak mı?
Buyurun.
Aa.
Burada aşağı inelim. Buyurun.
Ah!
Oha, oha, iki ev arası bağlantı.
İyisin abi.
Tam hayalimdeki gibi. Ya Gito yapmışım bu defa ya.
Oo.
Alkış. Adamsın Gito.
Abi, abi çok güzel
10 numara olmuş.
Tabii.
olmuş ama bir eksik var.
Nedir abi?
Evet, kitap.
Evet. Bunlar olması lazım.
Okuyalım, okutalım diyoruz bu bölümümüzde.
Abi bunların okunması aynen öyle.
Teşekkür ediyoruz Pamir kardeşime de. Abi anlat burayı da istiyorsan, bir şey diyordun.
Rica ederim abi.
Abi buraya da yine bir başka bilgisayarlar koyabilirsiniz.
Evet, burası
Teşekkür ederim. Hep her yere bilgisayar diyorsun.
Abi tam burası ev değil ya.
Silikon Vadisi.
İnternet kafeciye satacağım ben burayı. Among Us oynatan internet kafeciye.
Mantıklı.
Sadece.
Konsept olarak çok mantıklı. Teşekkür ediyorum abi sana bu arada.
Evet.
O zaman abi bir toplanalım.
Eyvallah.
Şöyle bir toplanalım. Handaşlar, şimdi sizlere soruyoruz. Bugünün birinci evi hangisini belirlediniz? Anket açacağım. Anketten değerlendirin. Eğer gitaristin evi diyorsanız gitaristin oy verirsiniz ankette. Pamir'in evi diyorsanız Pamir'e oy verirsiniz.
Birinci belli.
Pamir'in evini şöyle hızlı bir şekilde.
Verin verin. Bakın şu fidanın uğruna verin.
Evet, Pamir kardeşime.
<chuckles>
Han kanalın evi diyorsanız Kral Taçlı Han kanala oy atmayı unutmayın. Bence hepsi, evlerimizin hepsi birbirinden güzel olmuş. Gerçekten çok beğendim. Evet, o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim ama benim evimde gelebilir miyiz lütfen arkadaşlar?
Evet, tabii.
Şöyle tacında gelelim.
Kral tacına gelelim.
Buyurun lütfen. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyoruz. Lütfen bol bol like atmayı unutmayın. Dediğimiz gibi eğer 50k like gelirse bu videoya diyeceğim ki handaşlarım benim gerçekten Modern Evler serisini seviyormuş. Minecraft seviyormuş deyip Minecraft çekmeye devam edeceğim. Sizlerden bol bol like bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.